Evet, bugün böyle farklı farklı ürünler kullanacağız tariflerimizde. Her zaman kullandığımız çok sıradan ürünler değil. Mesela bal kabağını kullanacağız. Çünkü bal kabağının mevsimi, işte bu mevsimler. İster çorba yaparsınız, ister sinkonta diye güzel bir mezesi vardır, ondan yaparsınız. İsterseniz zeytinyağlısını yaparsınız, inanın bana çok güzel olur. Ya da klasik olarak tatlısını yaparsınız. Ama bana soracak olursanız bu bal kabağını börek içi olarak da kullanarak olağanüstü güzel bir lezzet elde edebilirsiniz. Şimdi onu yapacağız ama önce cennet hurması ile sizi tanıştırmak istiyorum. Bu güzel arkadaşımız işte bakınız aynen şöyle. Bilenlerin çok bildiği, iyi bildiği ve çok sevdiği bir meyve diyeyim bu da. Hiç bilmeyenlerin de ya acaba domatese benzer, yani o ağaçlarda durur hiç koparıp yemeyiz filan gibi kıvamında olan bir ürün. Hamken kopardığınızda birazcık fazla sert ama böyle olgunlaştığı zaman iyice tatlanıp iyice şekerleniyor ve bu tip keklerde, ne bileyim soslarda ve benzerinde de olağanüstü iyi gidiyor. Ben size bunu tavsiye ediyorum. Çok lezzetlidir, çok güzeldir, çok bereketlidir, çok dolu dolu ve iyi bir alternatiftir tatlı yapacağınız her şeyde. Yani diyorum size bizim ülkemizde bunlar ve bunlar gibi onlarca farklı değişik şey var. Yeter ki kullanmasını bilelim. Cennet hurması, Trabzon hurması da derler ama dediğim gibi ben çocukluğumdan beri cennet hurması olarak alıştığım için öyle devam ediyorum. Önce bir baz kek yapacağız. Sonra bunu cennet hurması ile birleştireceğiz. Baz kekten kastım 3 yumurtayla 1 bardak şekerin çırpılmasıyla başlıyor. Yumurta ile şekeri çırptıktan ve kıvamını yoğunlaştırdıktan sonra klasik bunlar artık ezberlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. 1 su bardağı ayçiçek yağı, üzerine de 1 su bardağı süt ekleyeceğiz. Arkasından çırpma işlemimiz klasik olarak bu kadar. Bundan sonra bütün kuruları ekleyerek karıştırmaya devam edeceğiz. Vanilya her zaman olduğu gibi bir süzgeçten geçirmek, topaklanmaları bertaraf etmek için gayet ideal. 3 su bardağı kadar un kullanıyorum.
Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu. Şimdi bu tarifte şöyle şunları iyice bir eleyelim. Eleyelim, eleyelim, eleyelim. İşlem tamam. Bu tarifte birazcık cennet hurmasına yakışacağını düşündüğüm ufak tefek baharat dokunuşları da var. Onlar da şöyle çok küçük bir tutam toz tarçın, çok küçük bir tutam. Yani çay kaşığı değil bile, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir küçücük tutam. Hiçbir şey fazlaca baskın gelmesin. Birazcık toz karanfil, bakın çok yakışıyor. Küçücük bir tutam ve yine aynı şekilde bir küçük parça da muskat rendesi. Muskat şöyle bir lezzet verecek. Bütün yani içinde hafif süt olan ve kek olan şeylerde muskat birazcık ferahlık katıyor. Cennet hurması da tatlı. Onun tadını birazcık daha yükseltiyor. Yani o tezatla beraber onun tadını biraz daha yükseltiyor. Keza karanfil ve tarçın da onun lezzetini yükseltmeye yarayan diğer etkenler. Hatta ve hatta küçük bir tutam da şöyle tuz atacağız. Bir küçük tutam iyice her şeyi patlatsın diye. Şimdi bir spatula cennet hurması ve rendeyi de alıp kekin başına geri dönüyorum. Öncelikle buradaki kurularla sıvıları şöyle spatula ile alt üst edecek vaziyette güzelce bir tur karıştırarak harmanlayacağım. Tamamen böyle şey yapmadan, son kıvamına gelmeden, hala bak böyle içeride parçalı parçalı görüyorsunuz ya, şu son kıvama gelmemiş halini. Bu kadar karıştırdıktan sonra da alt üst ederek karıştırıyorum. Tam da şu aşamalarda cennet hurmasını işin içerisine sokacağım. Nasıl yapacağım? Bakın söyleyeyim size. Şöyle iyice olgun olan fazlaca, mesela şu çok güzel. Cennet hurmasını alıyorum. Bıçağımla ortadan ikiye doğru kesiyorum. Hiç görmeyenler için içi şu şekilde güzel bir kıvam vardır bu arkadaşın. Yumuşaktır. Böyle güzelce yersiniz de, yani yiyebilirsiniz de. Ama ben bunu şöyle rendenin kalın tarafıyla kabuğu üzerindeyken hızlıca rendeleyeceğim. Şimdi kıvamı iyice sulu hale getiriyor ama meyvenin kendisi de parça parça gördüğünüz gibi içeriye geliyor. Şöyle. Yani tamamen rende olmasına gerek yok. Birazcık böyle parça parça kalırsa hiç de dert tasa yok.
Hızlıca bir elimi yıkadım. Tekrar döndüm kekimin başına. Bundan sonra aynı şekilde şöyle şuraları da bir silelim. Spatula ile kapatarak karıştırmaya devam ediyorum. Cennet hurması renk olarak da kıvam olarak da şöyle güzel ve baskın bir hale geliyor. Tamamen süper pürüzsüz bir kıvam elde etmekle hiç uğraşmayın. Aksine böyle hafif böyle sanki içeride küçük küçük un parçaları kalırmışçasına bir kıvam olsun. Bu en son piştiği zaman kıvam olarak, bitmiş hali olarak süper bir yere getirecek bu arkadaşımızı. Artık bundan sonra direkt olarak kalıbı alabiliriz. Bunlar da bir sonraki tarifte bana eşlik eder. İnanın bana böyle farklı ürünlere mutfağınızda yer verirseniz, yani sadece dalda gördüm, aa o ne işe yarıyormuş demezseniz güzel tariflerle, güzel reçetelerle olay bambaşka bir yere doğru gider. Öncelikle böyle bir ince uzun baton bir kalıbım var. Bunun içerisini hafifçe yağladım ve şu kartal pençesi tekniğini kullanarak bir elimle alıyorum. Çalışması kolay oluyor ve direkt olarak kalıbımın içerisine transfer ediyorum her şeyi. Her şeyi güzelce transfer ettik ve 180 dereceye önceden ısıtılmış fırına doğru yola çıkıyoruz. Efendim şimdi bu kekimiz hemen hemen bütün kekler gibi bir 50 dakika kadar pişecek. 45-50 dakika kadar. Ben de bunu şimdilik bir 45'e kuracağım. Bunu fırından çıkarttığınız zaman hafiften bir şey gibi olmalı. Yani böyle bir oda sıcaklığına gelene kadar son halini bulacak. O yüzden bir genel şey testi yaparız biz. Pişip pişmediğini anlamak için böyle içerisine bir çubuk, bir kürdan ve benzeri bir şey sokarız. Bir bambu şiş sokarız. Eğer pürüzsüz tertemiz çıkıyorsa çok pişmiş demektir kekiniz. Tamamen sıvı kıvamda çıkıyorsa daha pişmesi gerekiyor demektir. Sokup çıkarttığınızda böyle hafif üzerinde partiküllü küçük küçük pütürler varsa tam kıvamında artık alalım demektir. Bunda da gerekirse onu yaparız ama 45-50 dakika ben bunu daha önceden pişirdiğimde yeterli bir süre oluyordu. Kekin üstüne böyle bir güzel sos yapmak istiyorum. Aslına bakarsanız bir peynirli karışım yapmak istiyorum. Çok yakışacağını düşündüğümden. Üstüne de birazcık şey dilimlerim. Cennet hurmasından böyle ufak ufak böyle parça parça koyarım. Öyle işi bitiririm diyorum. Burada her zaman olduğu gibi biraz labne peynirim var. Labne peynirinin fazla suyundan süzdürüyorum. Labnenin üstüne her birinden üçer kaşık gibi düşünebilirsiniz. Yani 3 kaşık labne, 3 kaşık mascarpone gibi. Üstüne de aşağı yukarı buradan 3 kaşık kadar da mascarpone peyniri koyuyorum. Hiç çırpmadan bunları sadece şuradaki kasenin içerisinde güzelce bir karıştırıyorum. Hafif sulanabilir, dert değil. Birazcık da haşhaş tohumu ekleyeceğim. Çok güzel bir görsel oluyor.
Sonra da bu karışımı yine buzdolabında soğuk vaziyette muhafaza edeceğim. Keki fırından çıkartacağım, kalıbından çıkartacağım. Soğuduktan sonra bunu üstüne böyle kaşıkla gezdireceğim. Biraz da cennet hurmasıyla süsledim mi işlem tamam olur. Vay anasını, vay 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 vay. Neyse şunu bir o kadar tezahürat yaptık. Düşürmeden güzelce alayım. Bak. Misler gibi kokuyor. Misler. Misler gibi kokuyor. Aldım bunu şu şekilde. Hoppa. Ters çevirdim. Elimi yakmadan laps diye kalıbından çıkartıyorum. Dumanları tutuyor. Muhteşem.